Selim Hocam merhabalar.
Merhaba.
Hocam özellikle sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla bir şey var ki dikkatimizi çekmemesi mümkün değil. Neredeyse her ünlü kişinin hayran veya fan sayfaları mevcut ve gerçekten fazla ilgi görüyor. Yani birçok kişi ünlülere karşı aşırı bir sevgi ve merak içerisinde. Bunun nedeni ne olabilir?
Evet. Sosyal medyanın gelişmesiyle birlikte ünlü kimselere karşı duyulan bağlılık veya psikolojik veya duygusal bağlanma çok daha fazla ileri bir boyuta taşındı. Ünlü bir kimseye bağlanma aslında parasosyal bir ilişkidir. Yani tek taraflı bir ilişkidir ki bu eskiden beridir var. Sadece sosyal medyanın gelişmesiyle birlikte bu çok daha fazla gün yüzüne çıkmaya başlandı ve biraz daha süreç kolaylaştı. Peki bu parasosyal ilişki dediğimiz süreç nasıl başlıyor? Ünlü bir kimse bu kamu tarafından çok fazla bilinen bir politikacı, siyasetçi, bir şarkıcı, sanatçı, influencer, YouTuber gibi ünlü bir kimsenin hayatının çok fazla takip edilmesi, hayatının çok fazla irdelenmesi, onun hakkında çok fazla bilgi sahibi olma sonucunda bir parasosyal ilişki oluşuyor. Bu aslında 20 yıl önce bazı araştırmacılar tarafından ünlüye tapınma veya şöhrete tapınma sendromu olarak tanımlanmıştır. Bu sendrom aslında resmi olarak bir bozukluk olarak yer almamaktadır. Ancak obsesyon veya bağımlılık bozukluğu altında yer alan bir başlık olarak araştırmacılar tarafından kullanılmaya başlandı. Sonrasında bu sendrom araştırmacılar tarafından bazı alt başlıklarına ayrıldı. Bu sendromun daha iyi tanımlanmasına da yol açtı. Şöyle söyleyebiliriz, eğlence ve sosyal olarak tanımlanan bir alt başlığı var bu sendromun ve bu normalde hayran olduğunuz bir ünlünün işte bazı sosyal medya gruplarında, topluluklarında ya da hayran sayfalarında ünlü kişinin sadece yeteneklerinden yola çıkarak onu takip etmenizi, onunla ilgilenmenizi sağlayan bir konu haline geliyor. Bunun zararlı bir yönü yok. Hatta pozitif anlamda düşünürsek bu bazen kişilerin motive olmasını, kendi başarısına ulaşması için, kendi yaşamını yönlendirmesi için bazen faydalı bir takım durumlara da yol açabiliyor. Bu ama ünlüye tapınma sendromunun ilk düzeyi. Bu ilk düzeyinde kaldığı sürece genellikle çok ciddi patolojik bir takım problemlere yol açmaz. İkinci düzey dediğimiz zaman daha kişisel ve daha yoğun olarak yaşandığı bir sendrom tipi olarak karşımıza çıkıyor. Burada kişiler ünlünün sadece yetenekleriyle ilgilenmez, ünlünün kendisiyle ilgilenir. Ünlünün kimliğiyle, kendi kişiliğiyle ilgilenmeye başlar. İşte Bu ikinci düzey biraz daha ağır bir boyut haline gelir. O kişi biraz da kendi kimliğini gidermek için, kendi kimliğindeki bir takım gelişimsel problemlerin önüne geçmek için bu ünlünün kimliğinden faydalanmaya başlar. Diğer üçüncü bir düzey ise ki en tehlikeli düzey budur ve literatürde bu borderline ve patolojik bir bozukluk olarak tanımlanmıştır. Genellikle birinci ve ikinci düzeyden sonra bir üçüncü düzey yaşanır. Yani bir kişi ünlüye tapınma sendromunu üçüncü düzeyden başlayarak yaşamaz. Önce bir ve ikinci aşamaları geçer. Üçüncü aşamada dediğimiz borderline patolojik bozuklukta ise bu kişiler artık ünlü kişiyle bir takım kompulsif duygular yaşamaya başlar ve hayatında birçok problemin de oluşmasına neden olmaya başlar. Artık işin içinde takıntı vardır, işin içinde bağımlılık vardır. O kişinin hayatını merkeze alma gibi bazı süreçler vardır. Ve çoğu zaman da aslında bu ünlü kişi bu takıntı yaşayan ya da tapınma yaşayan kişiden bir haberdir. Yani bu parasosyal dediğimiz tek taraflı bir ilişki olarak ilerler. Ama hayran olan kişi veya tapınan kişi kendi yaşamını bu anlamda gittikçe bozmaya başlar. Tabii ki bu durumda aklımıza şöyle bir soru geliyor. Acaba neden herkesin ünlülere karşı hayranlığı yok? Neden herkesin böyle bir tapınma sendromu ile ilgili bir problemi oluşmuyor? Çünkü edindiğimiz bilimsel araştırma sonuçlarından yola çıkarsak bazı kişilerin buna elverişli olan bazı kişilik yapıları, içinde olduğu bazı durumlar var ve bu durumlardan yola çıkarak bu kişilerde bu sendromların daha fazla oluştuğunu görebiliyoruz. Biraz da bu durumlardan isterseniz bahsedelim. Şimdi özellikle de demin bahsettiğim gibi üçüncü düzey ünlülere tapınma sendromunun üçüncü düzeyinde kimlik gelişimiyle ilgili bazı problem yaşayan ergenlerde bu durumun görülme ihtimali çok daha fazla. Kimlik gelişiminin tamamlanmaya çalışıldığı veya kimliğin bulunmaya çalışıldığı ergenlik döneminde bu gibi bir sendrom çok rahatlıkla görülebiliyor. Öte yandan baktığımız zaman kişilerin fantazi eğiliminin olması ya da disosyasyon bozukluğunun olması, yani bir kimlik bölünmesi gibi ya da kişilik bölünmesi gibi bir durumun oluşması yine bu kişilerin de çok fazla bu sendromu yaşamasına neden olabiliyor. Öte yandan depresyon, anksiyete bozukluğu gibi veya herhangi bir şeye bağımlılığı olan kişiler, bu satın alma dürtüsünün olması, alışveriş bağımlılığı, oyun bağımlılığı gibi veya sosyal medya bağımlılığı gibi herhangi bir bağımlılık bozukluğu olan kişilerin de yine bu sendromun oluşma ihtimalinin çok fazla olduğunu görebiliyoruz.
Bu durumun tabii ki tehlikeli boyutlara bazen gelebildiğini görüyoruz. Çünkü en başında ünlüye tapınma sürecinde kendi yaşamını bir tarafa bırakıp bütün zamanını o ünlüyle geçirebiliyor. Tabii bu ünlünün bütün özelliklerini, ünlüyle ilgili bütün bilgileri bilmek bir yana, stoklamak bir yana, onun yaptığı bütün paylaşımları defalarca izlemek, defalarca dinlemek, eğer bu bir politikacıysa onun sözlerini kullanmak, bu bir şarkıcıysa onun konserlerine gitmek veya bunun gibi çok daha yaşamın her anında o kişiyi yaşadığı, ona takıntılı olduğu bir sürece dönüşüyor. Bu dediğim gibi eğer üçüncü düzeye özellikle de gelmişse, ki ikinci düzeyde bazen bize bazı problemlerin oluşmasına neden olabilir ama özellikle de üçüncü düzeye gelmişse kesinlikle artık tedavi edilmesi gereken bir konu ortaya çıkıyor. Bu tedavi edilme sürecini illaki şöyle düşünmemek lazım. Psikiyatriste veya psikoloğa gidip işte bir ünlüye tapınma sendromum var, bunun tedavi edilmesi gerekir şeklinde bir algı oluşmaması lazım. Bunun altında yatan, demin bahsettiğim gibi bir dürtü bozukluğu, bir bağımlılık, depresyon veya fantazi eğiliminin oluşması veya disosiyasyon bozukluğu gibi bazı problemlerin tedavi edilmesi zaten şöhrete tapınma veya ünlüye tapınma sendromunun iyileşmesine yol açacaktır. Benim özellikle de önerim ve bu anlamdaki bizi dinleyenlere tavsiyem, bu süreçte kendi yaşamınızı kaçırdığınızı ve başka yaşamlarla çok fazla ilgilendiğiniz için kendi çevrenizdeki güzellikleri kaçırdığınızı lütfen farkına varın. Bu anlattıklarımdan tabii ki hayran gruplarını, fan kulüplerini kesinlikle rencide etmek istemem. Sadece hayran boyutuyla kalmasıyla bunun bir üst düzeye çıkması ya da patolojik bir hal alması arasındaki fark çok önemli. O yüzden eğer sevdiğiniz bir ünlü varsa, bir politikacı, bir siyasetçi, sanatçı, şarkıcı, influencer, bunları tadında bırakmak ve birinci düzeyi hiçbir zaman geçmemek, yani eğlence ve sosyal boyutta kalmak oldukça önemli.